Görüyor musun Destina? Sensiz bir adım atamayan gölgen beni içten içe kahrediyor. Oysa hasretinle kanatmıştım şiirlerimi kesik kamberin ışığında. Omuzlarım kederine dağ misali. Buğulu gözlerin kor olup bir ömür damlar yüreğime. Ben İbrahim değilim Destina. Tek kıvılcımınla kül olur, savrulurum bilinmedik diyara. Destina, yanık yüreğimin yorgun papatyası. Düş bahçelerinde hayaller çalıp avucuna bıraktım usanmadan. Oysa gölgen hülyaları yaşadı seninle. Virane yüreğimde köşkleri inşa ettim. Bir kelebek umuduyla tutundum hayata. Bir damla gözyaşına dünyaları yaktım. Hasretinle vurulurken gecelerin koynunda, kahreden yıldızlar dokunur saçlarına. Destina, dertlerini yıllarıma pay ettim. Yokluğunda ölümle seni konuştum. Susuz çöllerde susuz yüreğim, avuçlarında su taşıdı dudaklarına. Benden habersiz günahlarının tövbe dualarına aminindim. Acılı ateşim, yanışlarımda narımdın. Yerin yedi kat dibine adını haykırdım. Gecelerde Azrail'i kovardım başucunda. Gözlerime hayalinin sureti düşerdi. Nasırlı ellerim zülüflerini incitir diye dokunmaya kıyamazdım. Oysa gölgen yüzsüz bir çocuk gibi girerdi koynuna her gece. Savururdu sabır taşımı, çatlatırdı. Bilmem Eyüp sayılır mıyım ki Destina? Şimdilerde bir yaradır sol yanımda sensizlik. Ömrü kısaltmaya asi küheylan gibi koşuyor zaman ardımızdan. Gölgen sürgündür gurbetine. Bu ne amansız bir acı söyle. Gelip çatar yüreğimin son durağına, beni taşıyacak takat kalmadı. Yıkılır kalırım senden uzaklarda.
Ben göğünde yıldız değilim Destina, kayar düşerim gözlerinden bir anda. Destina, rüzgarlar okşamıyor saçlarımı, şarkılar ruhumu öpmekten uzak, ne mutluluk gelir ne de sen. Bu nasıl tufandır, bu hangi yalnızlık, bu hangi felaket? Ben ebabil değilim Destina, uçup gelemem sana. Ey Zineylerin, Züleyhaların kıskandıran destanı, söyle, ben sana bu kadar yanarken, karanlığı görüp kaybolan gölgen kadar olamadım mı bu hayatta? Sen söyle Destina, sen söyle.